Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Evet arkadaşlar bugün sizinle beraber gece üçte Gece üçte Gece üçte Sonic'i güvenlik kamerasıyla yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım güvenlik kameralarımıza Sonic yakalanacak mı? Eğer Sonic'le ilgili daha fazla videonun gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Bu arada yorumlara Sonic yazan herkese tabii ki de kalp atıyorum. Ve o zaman daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu video artık beş bin like bekliyorum ve yapabileceğiniz tabii ki de inanıyorum. O zaman daha fazla uzatmadan hadi gelin video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın animasyona başladık ve Kırmızı Sonic ve Sonic Exe. Bakın telefonu kırıldı arkadaşlar ve Kırmızı Sonic'i öldürmeye çalışıyor. Kırmızı Sonic, Sonic Exe'yi öldürmeye çalışıyor. İlk öncelikle animasyonunu izliyoruz bu arada arkadaşlar. Bakın Sonic bayağı kızdı ya. Kırmızı Sonic bayağı Sonic'e kızdı arkadaşlar. Bakın. Aa, polis geldi arkadaşlar. O kadar çok kızdı ki ikisini de aldı götürdü. Biz bu animasyonu izledikten sonra arkadaşlar güvenlik kameralarına bakacağız. Bakalım Sonic Exe gerçekten evimize gelecek mi arkadaşlar? Ayağına basıyor. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Kırmızı Sonic mavi Sonic'in ayağına basıyor. Gerçekten ayağına basıyor ve bakın polis ne yaptı? Evet, polis ikisini de hapise yolluyor arkadaşlar. Bakın <gasps> hapiste fareler var. Arkadaşlar fareleri gördünüz mü? Aa, Kırmızı Sonic parasını verdi ve hapisten çıkacak galiba. Aa arkadaşlar Sonic Arkadaşlar Sonic şeye girdi, hapise girdi. Ama Kırmızı Sonic parasını verdi ve hapisten. Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz Kırmızı Sonic de güzel bir yere gitmiş arkadaşlar, hapisten çıkmamış. Bakın Sonic fareli falan bir yere gitti. Ama Kırmızı Sonic güzel bir yere gitti gördüğünüz üzere. Bakın arkadaşlar. Gardiyan aç gardiyan. Aa, ona yemek veriyor arkadaşlar. Gardiyanına yemek veriyor ama nasıl bir yemek? Arkadaşlar yazık, gerçekten yazık. Ekmeği gördünüz mü? Baya kötü bir ekmek. Küflenmiş falan ekmek arkadaşlar. Bakın baya küflenmiş bir ekmek. Gene Kırmızı Sonic e, gardiyana para veriyor arkadaşlar. Onu tabii ki de ne yapması için? Güzel yemekler getirmesi için. Ama normal Sonic, normal Sonic o arkadaşlar hamburger getirdi. Ama bu garip aa, bu kokusunu aldı ve arkadaşlar bakın kokusunu aldı ve üzülüyor gördünüz. Çünkü o küflü ekmek yedi arkadaşlar. Bakın küflü ekmek yedi. Aa, bu ne yaptı? Aa! Sonic'ten bir tane daha gitti. Arkadaşlar kendisinden bir tane daha yaptı. Aa, yemeğini çaldı. Kırmızı Sonic'in yemeğini çaldı arkadaşlar. Yemeği çaldı ve Sonic'i götürüyor. Gördünüz mü? Ve yok oldu. Ve yok oldu. Aa, artık o yemekleri Sonic yiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kırmızı Sonic'ten değil, normal Sonic yiyor. Aa, taş atıyor. Aa! Arkadaşlar Sonic'e taş attı. Gördünüz mü? Sonic bayağı kızgın.
Kızgın oldu. Bayağı Sonic şu an bayağı kızgın oldu arkadaşlar. Şu an ne yapacak? <gasps> Oha! Duvarları kırdı. Arkadaşlar bakın gördünüz mü? Duvarları kırdı Sonic. Sonic Sonic sinirlenince tabii ki de bayağı kötü bir hale dönüşüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Bakın bakın. Aa, gardiyanı yedi. Arkadaşlar Sonic gardiyanı yedi. Aa, o ne be? Iy, arkadaşlar osurdu. İğrenç. Ve Sonic bayıldı. Ve gardiyan da çıktı. Arkadaşlar Sonic bayağı herkesi birbirine kattı ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Sonic bayağı herkes birbirine kattı. Bakın. Aa, şimdi arkadaş olarak dışarı çıkmışlar. Bakın görüyor musunuz? Arkadaşlar barışmışlar galiba. Sonic, Exe ve Kırmızı Sonic. Aa, aa arkadaşlar hediye almış. Kırmızı Sonic hediye. Aa, ona bir yüzük almış arkadaşlar. Evlenme teklifi mi ediyor yoksa? Aa, arkadaşlar bakın biraz önceki gördüğümüz Sonic'e bakın. Sonic'e bakın bakın. Kıza kıza yüzük yüzük hediye ediyor arkadaşlar. Aa, yüzük de düştü. Aa, yüzük gitti. Aa, yüzük gitti arkadaşlar. Ay, yüzük burada işte, buldu aldı. Çık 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 Kırmızı Sonic çık. Araba çarpacak şimdi sana. Kırmızı Sonic çık. Çık. Çarptı. Arkadaşlar Kırmızı Sonic'e araba çarptı, gördünüz mü? Öldü galiba. Arkadaşlar Kırmızı Sonic araba çarptı, bakın hastaneye geldiler. Aa, ölmemiş. Arkadaşlar ben öldü sandım ama ölmemiş. Bakın görüyorsunuz Kırmızı Sonic hastaneye geldi. Doktor geldi, evet. Doktor ne diyor arkadaşlar? Bak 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 diyor. Aa, ne olmuş? Aa, aa arkadaşlar hafızası yenilenmiş bunun. Bu kırmızı Sonic'in hafızası yenilenmiş ve Sonic'i tanımıyor. Bakın hiç kimseyi tanımıyor. Araba çarptığı için hafızası bildiğiniz silinmiş. Sonic, Sonic'i tanımıyor. Bu kim ya diyor. Bakın arkadaşlar Kırmızı Sonic Sonic'ten nefret ediyor. Çünkü tanımıyor, hafıza silinmiş. Arkadaşlar çok üzücü gerçekten. Bakalım şimdi bir tane bir sandık açıyor arkadaşlar. Bu değerli sandık galiba. İçinde ne var be? Aa, Sonic. Aa, Sonic ona evlenme teklifi ediyor. Bakın nasıl sinirle kalktı. Rüyaymış arkadaşlar, rüyaymış. Aa, yüzüğü burada. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Yüzüğü burada. Sonic'in aldığı yüzük burada, gördünüz mü? Galiba hatırladı arkadaşlar. Sonic, Sonic galiba hatırladı. Ne yapacak şimdi? Aa evet, Sonic'i hatırladı.
Arkadaşlar Kırmızı Sonic Sonic'i hatırladı. Evet, Sonic'i hatırladı. Aa oley be, Sonic'i hatırladı. Bakın yüzük yapıyor gene. Gene yüzüğü takıyor sonunda. Ya evet, evlendiler arkadaşlar, gördünüz mü? Kırmızı Sonic ve Sonic evlendi arkadaşlar. Ah lan bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bir sesler geliyor. Bu sesler ne be? Gelin güvenlik kameralarına bakalım arkadaşlar, bu sesler ne? Gelin güvenlik kameralarına... <gasps> Arkadaşlar bakın, güvenlik kameralarına geçtik. Şimdi burası benim evimin önü arkadaşlar. Bakın değiştirdim bakın. Arkadaşlar burası benim evimin önü. Bakın gelirse eğer Sonic burada göreceğiz zaten. Sonic sesler gelmeye başladı ve Sonic galiba evimize geldi arkadaşlar. Bakın burası binanın önü. Bakın arkadaşlar ilginç sesler geldi. Bu yüzden evime gelmiş olabilir. Güvenlik kameralarını inceliyoruz şu anda. Evet bakın binanın önünde hiçbir şey yok şu anda arkadaşlar. Gerçi değiştirdim. Evet bakın burası binanın arka tarafı arkadaşlar. Burası böyle bir geçit arka tarafı. Binanın arka tarafı burası arkadaşlar. Ama burada da gözükmüyor Sonic. Sonic gelse burada veya binanın önünde gözükmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada da gözükmüyor. Bakın görüyorsunuz burada da gözükmüyor. Değiştirdik. Bakın burası arkadaşlar binanın önü, böyle binanın yan tarafı. Burası binanın yan tarafı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama Sonic Exe burada da yok. Sonic burada da yok arkadaşlar. Değiştirdik. Burası binanın diğer tarafı arkadaşlar. Bakın diğer tarafına geldik. Burası binanın diğer tarafına geldik. Ama burada da yok arkadaşlar. Sonic... Aa burada! Arkadaşlar Sonic Exe'yi görüyor musunuz? Burada işte. Bakın bu Sonic işte arkadaşlar, bakın. Sonic, Sonic lan senin burada ne işin var? Sonic ben seni öldüreceğim Sonic. Sonic ben seni öldüreceğim Sonic Exe. Ben seni öldüreceğim. Aa kamera geliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar nereye gidiyor? Aa arkadaşlar Sonic görüyor musunuz? Burada işte güvenlik kamerasını görüyor musunuz? Sonic burada işte arkadaşlar. Bakın Sonic burada. Aa kayboldu. Sonic nereye gitti? Evin içine mi girdi yoksa? Sonic Sonic nereye gitti? Ah değiştirdim. <gasps> Tuvalette! Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Tuvalete gitmiş. Arkadaşlar Sonic Exe'yi görüyor musunuz? Tuvalete gitmiş. Lan Sonic! Lan Sonic! Sonic! Aa! Aa! Evin içine girmiş. Arkadaşlar evin içine girmiş. Benim odama da girebilir. Ben gerçekten çok korkuyorum. Şimdi evin içine girmiş arkadaşlar. Bakın evin içinde görüyor musunuz Sonic Exe'yi? Sonic Exe burada işte. Arkadaşlar evin içine girmiş olabilir. Gerçekten evin içine girmiş olabilir arkadaşlar. Ah! Görüntü gitti. Arkadaşlar görüntü gitti. Görüntü gitti arkadaşlar. Görüntü gitti. Evet arkadaşlar kamerayı bozdu. Evet arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatıyorum. Oha arkadaşlar evime geldi. Sonic Exe kapımı çalıyor olabilir. Arkadaşlar evimin içine girdi demiştim. Evimin içine girdi demiştim Sonic Exe. Sonic Exe gerçekten evimin içine girmiş arkadaşlar. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.